Ama dediğim gibi az önce yayıncı kuruluşta da bu sistemi ben seçtim, bugünkü sistemi. Neden ben seçtim? Şunu söylemek istiyorum yani. Bizler hocalar olarak bir rakip takıma göre bir sistem ya da oyun ya da plan yapıyoruz. Bu plan tutunca iyi hoca oluruz. Bu plan tutmayınca kötü hoca oluruz. Ama bugünkü planımız dediğim gibi Fenerbahçe'nin analizlerinde bilhassa ilk yarılardaki önde baskılarından sonra geçişle bilhassa stoper ve bek aralarına koşularıyla golleri bulduğunu, pozisyonlarını bulduğunu. Biz de bunu en iyi kapatmanın yolunu beşli bir savunmayla yapabileceğimizi düşündük ama tabii düşündüğünüz her zaman sahaya yansımıyor. Daha sonra belki ilk yarıda da oyuncu değişikliği yapabilirim ama oyuncularımı ilk yarı oyundan almak istemediğim için bekledim. İkinci yarıda üç tane değişiklikle beraber oyuna biraz daha girmeye çalıştık ki tabii ki skor üç sıfır olduğu için biraz zor oldu bu ama yine de Dadaşov'un ilk yarı, ikinci yarının başlarında kaçırdığı pozisyon, sonra frikikten gelen gol, sonra bir iki tane daha pozisyonumuz var. Maçı dengeleyebilirdik ki frikikten gol yedik. Ee, dediğim gibi ilk yarıdaki yaptığımız, benim yaptığım daha doğrusu hatalar. İkinci yarıda toparlamaya çalışmaya başladık ama dediğim gibi maç biraz zora girmişti. O yüzden de dönmesi zor oldu.
Sorumuz var mı? Buyurun.
Buyurun.
Emir Çetin Beyaz.